Hukuki Haklarım programından merhaba. Mirası Paylaşma Sözleşmesi, Medeni Yasanın 676 ve devamı maddelerinde düzenlenmiştir. Öncelikle yapılacak sözleşmenin geçerliliği, sözleşmenin yazılı olarak yapılmasına bağlıdır. Mirası paylaşma sözleşmesinin geçersizliği, borçlar yasasında sözleşmelere ilişkin hükümlere tabidir. Yani yapılan sözleşmenin borçlar yasasında belirtilen sözleşme şartlarına uygun olması gerekir. Mirası paylaşma sözleşmesi tüm mirasçıları bağlar. Mirasçılar ya aralarında payları oluşturup fiilen mirası paylaşırlar ya da aralarında yapacakları paylaşma sözleşmesi ile mirası paylaşırlar. Fiilen paylaşım ve miras sözleşmesi tüm mirasçıları bağlar niteliktedir. Mirasçılar paylaşma sözleşmesi ile miras kalan malların tamamı veya bir kısmı üzerindeki el birliği mülkiyetinin paylı mülkiyete çevrilmesini isteyebilirler. El birliği mülkiyetinin ne anlama geldiğini daha önce anlatmıştım. El birliği mülkiyetinde mirasçıların belirlenmiş payları yoktur. Her bir mirasçı tüm tereke üzerinde hak sahibidirler. Yani miras sözleşmesi ile her mirasçının payı belirlenebilir. Peki miras bırakanın katılması ya da izni olmaksızın bir mirasçının henüz açılmamış bir miras hakkında diğer mirasçılar veya üçüncü bir kişi ile yapacağı sözleşmeler geçerli midir? Hayır, geçerli değildir. Miras açılmadan miras sözleşmesi yapılamaz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, miras bırakan kişi sözleşmeye katılmışsa ya da bu sözleşmeye izin vermişse bu sözleşme geçerli olur. Peki böyle bir sözleşme geçerli olmamasına rağmen yine de yapılmış ve mirasın belli bir bölümü sözleşme gereği elden çıkarılmışsa ne olur? Böyle bir durumda edimi elde eden kişiden bu edimleri geri vermesi istenebilir. Peki mirasın açılmasından sonra mirasçılardan biri üçüncü bir kişi ile kendi miras payını konu alan bir sözleşme yaparsa bu sözleşmenin ne şekilde yapılmış olması gerekir?
Böyle bir sözleşmenin geçerli olabilmesi için noter onaylı yapılmış olması gerekir. Fakat üçüncü kişi mirasın açılmasından sonra yapılan noter onaylı bir sözleşme ile miras paylaşımına katılamaz. Mirasçılar arasında paylaşım yapıldıktan sonra sözleşme yaptığı mirasçıdan mirastan düşen payın sözleşme gereği kendisine verilmesini isteyebilir. Bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Varsayalım mirasçılardan biri arkadaşına borçlanmış olsun. Bu borcu nedeniyle mirasın açılmasından sonra kendisine düşecek mirasın tamamı üzerinden noterde bu arkadaşı ile sözleşme imzalamış olsun. Bu durumda mirasçı mirastan payını aldıktan sonra bu sözleşmeye dayanarak mirasçıdan miras payının devrinin kendisine yapılmasını isteyebilir. Bir programın daha sonuna geldik. Hoşça kalın, adalet ile kalın.